O köyde hiç horoz ötmez. Bunu ilk duyduğumda gülmüştüm ama şimdi o köyden çıkamıyorum. Hikaye iki bin on dokuzun kışında başladı. İstanbul'dan sıkılmış, kafa dinlemek için fotoğraf çekmeye gitmiştim. Haritada bile ismi tam okunmayan bir köy buldum. Kızılpınar. İnternette hakkında hiçbir bilgi yoktu. Ne nüfusu, ne konumu, ne de bir kayıt. Google haritada yol bile görünmüyordu ama köyün ismi netti. “Yol tarifi alın” dedim ve navigasyonun sesi ilk kez titredi. “Hedef nokta otuz yedi kilometre sonra yönünüz değiştirildi.” O an bir tuhaf oldum ama devam ettim. Köye girdiğimde hava kararmıştı. Her yer sessizdi. Ne bir çocuk, ne bir hayvan sesi. Etrafta eski taş evler, yıkılmış damlar vardı. Köy meydanında bir kuyu dikkatimi çekti. Kapağı kırık, çevresi paslı zincirlerle sarılıydı. Yanında ise duvara çivilenmiş bir tahta parçası. “Sesini duyarlarsa gelmezsin.” O geceyi arabada geçirdim. Ama sabaha karşı sıfır üç on beşte kuyu tarafından bir ses geldi. Tıpkı insan nefesi gibiydi. Derin, yavaş ama hırıltılı. Camdan bakınca kimse yoktu. Ama sabah kalktığımda arabamın camına el izleri bırakılmıştı. Küçük, çamurlu, insan eli gibi ama beş değil, altı parmaklı. Gün doğunca fotoğraf makinemle etrafı gezmeye başladım. Her evin kapısı kilitliydi ama bir tanesi açıktı. Kapının üstünde paslanmış bir tabela vardı. Muhtar evi bin dokuz yüz seksen dokuz. İçeri girdiğimde rutubet kokusu burnuma doldu. Ortada eski bir masa, yerde bir sürü gazete sayfası vardı. Tarihlere baktım. Hepsi aynı gün. on iki Mart bin dokuz yüz seksen dokuz. Ama her gazetenin manşeti aynıydı. Kızılpınar'da yirmi üç kişi kayboldu. Köy tahliye edildi. Kalbim deli gibi atıyordu. Geri dönmek istedim ama arabam çalışmadı. Akşam olana kadar uğraştım. Hava karardığında o sesi tekrar duydum. Kuyudan geliyordu ama bu kez yalnız bir nefes değil, fısıltılar vardı. “Görüyor musun? Bu defa dönmeyecek.” O anda telefonum çaldı. Numara görünmüyordu. Sadece kuyunun altı yazıyordu ekranda. Açtım. Sessizlik. Ama sonra bir cümle: “Horoz ötmüyor çünkü sabah olmuyor.” Dona kaldım. Dışarı koştum, arabanın içine sığındım. Motoru çalıştırmaya çalıştım ama kontağı çevirdiğimde radyodan kendi sesim geldi. “Bu köyden çıkamıyorum.” O anda aynaya baktım. Arka koltukta biri oturuyordu. Başını eğmiş, yüzü çamur içindeydi. Elinde eski bir gazete vardı. Aynı manşet, aynı tarih. Kızılpınar'da yirmi üç kişi kayboldu. Göz göze geldik, gözleri yoktu. Arabadan atlayıp koştum. Köyün çıkışına kadar koştum ama yol bitiyordu. Harita hala otuz yedi kilometre sonra yönünüz değiştirildi diyordu ve sabah olmadı. O günden beri buradayım. Bazen uzaktan arabalar geçiyor, bazen kuyu fısıldıyor. Ama hiçbir sabah doğmuyor. Eğer bu sesi dinliyorsan, belki de sen de artık Kızılpınar'dasın.